Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok videolar çekeceğiz. Aslında TikTok videoları ben yapmayacağım, YouTube'dan açacağım.
Mortis'e aşığım. Bana her türlü TikTok virüsü virüsünü.
<laughs> Ay, galiba yeni gelen karakter bu arkadaşlar. Yeni gelen, yeni gelecek karakter var. <laughs> Ya iki tanecik için bu kadar demek yapılmaz ki. Bu ne ya? Her, her videoda bu çıkıyor ya. Bunlar ne? Ha?
İnsanlar diyor ki kendi videolarını niye beğeniyorsun? Beğenmezsem atar mıyım salak?
Üf.
Ne yapıyorsun bro? Hop, kekin yarısı gitti lan. Neyse. E, Onları ya ama bir dakika, kal- kapları kaldı, kapları kapları. Lan neden lan neden? Neden kal bırakıyorsun içeride?
Ya ne kral oğlum ya, ne kral ya. Kollara bak kürdan ya. Sıksan kaç yazarlı ya. Kral demiş bir de ya. Hayırdır ya. Of!
Bu işin belasını versin. Arkadaşıma dedim ki akşam gelirken bir şeyler al yemek yapmak için. Aldığı şeylere bak. otuz paket noodle almış. Bunu yemekten artık kusacağım.
Ya reklam reklam reklam. Atla şunu ya.
Mesleğin ne? Babayım.
Aha Brawl Talk gelmiş, dur izleyeyim.
Be getting her first skin. And also her default model is getting some new animation.
Yes be, bana yeni skin gelmiş.
Gonna get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget.
Abi, Aşk nedir?
Efendim? Gece yıldızları sayarsan anlarsın.
Vay, o kadar sonsuz yani.
Yo, zaman kaybı.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli?
Ne oluyor abi? Güzel. Tamam ay. Aynen. Ee. He. Oha lan! Hmm. Salyangoza bak la. Ne güzel olmuşlar. Tipe bak.
Mit dir kannst du uns fotografieren. Du bist das Beste, was passiert ist. Lass uns das wiederholen. Merk ich mir, will ich mir immer wieder ansehen. Kannst du nicht, wollen wir noch einmal, noch einmal. Merk ich mir, will ich mir
E beceri Laz birleşirse ne olur?
Aman oğlum yanlama. Madem gireceğiz kabire yanlayalım habire hocam. Çok iyi oldu.
Ama Mehmet abi. Mehmet abi ne yapıyorsun? Şşş, hop lan! Oğlum yardım edin adama, düştü.
Yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçti. Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe?
Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Kanka çubuk kaldı. Çubuğu unuttun. Muz lan kabuğunu da unuttun. Muzun kabuğunu da orada bıraktın. İçme oğlum, niye içiyorsun?
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içimde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu? Gözlerim dol.
İki saat sonra. Götüm alev alev yanıyor.
Senin adın ne? Ne kanka?
Mine, dalga geçmeyecek misin?
Hadi gel Minecraft oynayalım.
Sabah akşam.
Brawl Stars.
Sabah akşam.
Brawl Stars.
Çarşamba, perşembe.
Brawl Stars.
Cuma, cumartesi.
Brawl Stars.
Nobody else sitting it like that.
Before I die, tryna fuck you, baby. Hopefully we don't.
Bir çaya dört kişi parmağını batırsa çay kirlendi deyip çayı içmezler. Ama elli kişinin dokunduğu bedene aşık olabiliyorlar. Vallahi güzel mide.
Kız öldü diyorum, tek başına sokağa mı çıkmış diyor. Kız öldü diyorum, nasıl giyinmiş diyor. Kız öldü diyorum, soyu sopu dini ırkı neymiş diyor. Yahu kız diyorum öldü. Geleceği öldü, hayalleri öldü, umutları öldü. Annesi babası öldü. İnsanlık öldü lan.
On dokuzdu yaşım hep dimdikti.
Oo, dondurma mı yiyeceksin? Tek elle de açması zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu ne yiyorsun peki?
Kapı kapalıymış. Artık açık.
Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla.
Gerçekten kırılacak iki yüz altı adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı.
Abi sakın kırma onları, bak bizim ülkede çok pahalı. Abi yapma. Abi. Oğlum benim içim gitti. Bizim ülkede yedi lira sekiz lira.
Welcome to Brawl Talk.
I got broads in Atlanta. Just to the in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the family. Wait and see, look like a panda.
Yeah.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize. Yorum yorum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma...
Ya bunu gerçekten yapın ya. Efsane kostüm.
Oğlum ne tatlı köpek ya. Yala bir daha. Hop lan! Dondurmayı çıkar.
Çıkar. Oğlum lan di- Oğlum dikkat edin lan.
Ölümle ilgili bilgiler.
Bu şekilde öldüysen Allah rahmet eylesin. Eğer böyle öldüysen problem yok. Like atıp takip etmeyi unutmayın.
Cellat baban mı? Evet.
Sap olmanın en kötü yanı ne biliyor musun dostum? Hayır, hiçbiri değil. Sap olmanın en kötü yanı hiç kimsenin seni sevmemesidir. Hiç kimse seni sevmiyor lan. Hiç kimse.
Bugün Türkiye birincisiyle V S atıyoruz arkadaşlar.
Öf ya ben baktım.
Arkadaşlar selam.
Ya bu ne ya?
Bir tane yirmi beş T L'lik Google Play kodu veriyorduk.
Bunu atlıyorum.
Bakalım Halime Uysal kardeşimiz, buradan kraliçe kardeşimiz bize Instagram üzerinden yazsın. Kardeşim bana Instagram üzerinden yazsın.
Neyse arkadaşlar.
yirmi beş T L Google Play kodunu.
Başka videoya geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz başka bir e, kanalda. Bece sana bir şey diyeceğim de bakalım. Laz abi sana noob dedi.
Yapmaz.
Öncelikle benim on sekiz yaşından küçük olduğum gayet belli. Ve on sekiz yaşından küçüklerin çalışması yasak.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Mama evici, mama mama evici. Ya hadi ya. Bakın bu taklidi yapın.
Uzaktan mı adamsınız, adamlıktan mı uzaksınız aslanlar? Tam çıkaramıyorum, az yaklaşın bakalım.
Eyvah eyvah.
Bu kim be? O mu? Eşkıya Faruk. Ne istiyorsun lan, ne istiyorsun? Azrail'in işi çıkmış, beni yolladı.
Ne kadar ücretimiz? Ücretiniz iki bin dört yüz lira. iki bin dört yüz lira mı? Üzülmeyin, bunu tek seferde ödeme gücünüz yoksa taksit yapabiliyoruz. Yo, benim ödeme gücüm var fazlasıyla. Aklıma başka bir şey geldi de. Yani özel değilse nedenini öğrenebilir miyim? Siz bana iki saat oksijen verdiniz ve iki bin dört yüz lira istediniz. Peki ben yetmiş yıldır bana nefes veren Allah'ıma borcumu nasıl öderim?
Öf.
Tera'yı aldı götürdü lan Mortis lan. Ne yapıyor lan bu? Enzeli aldattı lan, Enzeli aldattı.
Bad boyum bebeğim, seni üzerim. Hardcore severim seni düzerim. Süzgeç değilim ama iyi süzerim. Bak zor dedim benim bebeğim. Eski.
Y B C'nin acaba şey mi var? Ee, şarkısı mı var? Ben Y B C'nin şarkısı olduğunu bilmiyordum.
Eğer böyle beslenmeye devam edersen boku yedin. Ölersin.
Diyeceğim diye yemin etmiştim. Bir anda gönlümü kaptırıverdim. O bir Leyla'ydı, ben ise Mecnun Mecnun gibi hep ağlıyorum. Yeter bu anam, her gece isyan, aşk diye bir şey yok hepsi.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum?
Aynen ya.
Girip izleyip beğensenize. Yorum morum bir şeyler yapın.
Evet.
TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı?
Evet evet.
Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu?
Aynen ya. Evet evet çok zor söylüyor. Bu benim için de geçerli. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Veya bir dakika bu da bitsin bakalım. He tamam. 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 Hadi arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bay bay.